Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere oyunuma gelen bir hileciyi göstereceğim. Kısa bir dakikalık bir video. Videonun sonunda zaten nasıl bir hile olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Her şey birazdan alacağım Judge Kill ile başladı.
Yok yok. Arkalarındayım.
Spike yerleştirildi.
Tam da short bir side, bir short bir side, bir short bir side.
Bu kill'i aldıktan sonra videonun başında gördüğünüz gibi Sage hile açacağım dedi ve
Oha, gerçekten açtı lan galiba beyler. Oha, cidden açtı. Ananı sikeyim.
Vallahi bana havada zıplarken vurdu, tek attı.
Ben de smoke içinde öldüm. Oo, cidden açmış.
Kur'an çarpsın açtı.
Refle refle.
Reple reple çabuk çabuk. Oha.
Şaşkınlığımızı burada takım olarak görebiliyorsunuz. Başta inanmak istemedim ama maalesef bu yaşandı.
Bro, şaka mı ya? Vuruşa bak.
Sırtı dönükken kill aldı.
Aşağı bakarken beni vurdu, gördünüz mü?
Yere bakarak kill almalar.
Bırak beni, bırak orospu çocuğu, bırak beni.
Bu ne abi ya?
Smoke içinden kill almalar.
Burada vursun bari.
Sırayla dur, sırayla dur, sırayla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dur dur vursun dur.
Bela.
Şaka gibi ya.
Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yok tamamdır ya, bende.
Birlik olma zamanı.